Merhaba, bugün sizlere örgüde en temel tekniklerden biri olan ters örgüyü anlatacağım. Eğer örgüye yeni başladıysanız bu teknik sizin için iyi bir başlangıç olacak. Ters örgü düz örgüyle birlikte kullanıldığında çok güzel desenler, desenler oluşturulabilir. Sadece ikisi bilinse bile. Yünlü yumaklar, pamuklu yumaklar veya bir tık kalın yumaklar tercih edebilirsiniz. Bambu şiş veya metal şiş kullanabilirsiniz. Hepsinin artısı, eksisi var. Ben burada pamuklu bir yumak kullandım. Aynı zamanda yumakların üzerinde hangi şiş numarasının tavsiye edildiği yazar. Ona da dikkat edebilirsiniz. Tabii daha çok hani elinize göre ayarlamanızda fayda var. Kimisi çok şişe, e, tamamen şişe yakın bir e, oranda örer. Kimisi de hani biraz daha bol örer. Eliniz bolsa bir tık daha e, küçük bir şiş tercih edebilirsiniz, küçük numara. E, ben de burada e, pamuklu bir ip kullandım dediğim gibi. E, bir de üç buçuk numara şiş kullandım. Ahşap e, bambu şiş kullanıyorum. E, aslında e, değişiyor, yani metal de kullanabiliyorum. Metalde biraz daha kaygan olabiliyor. E, eğer yeni başlayanlar iç, e, dilerse e, akrilik ip de kullanabilirler. Daha kolaylaştırır. Ama tavsiye etmiyorum. Şimdi ters örgüde e, ben her zaman e, normalde ilmek attıktan sonra ilk ilmeğinizi örerek başlıyorsunuz. Aynen ters örgüde gösterdiğim gibi. Ama burada ben e, fark olmadığı için, e, yani söyleyerek de anlaşılabileceği için ters örgüye direkt başlayacağım. Ama ilk ilmeğimi örmeyeceğim. Çünkü sonraki sıralarda ilk ilmekler örülmüyor. Ve e, kenarların düzgün olabilmesi için e, özellikle dikkat ettiğim alma şekli var. E, düz örgüde de bu şekilde direkt şişime geçiriyorum. Eğer e, çevirirseniz, döndürürseniz kenarları güzel görünmez. Bu ters örgünün e, arka tarafında, yani ters örgü örgünün arka tarafında görülen ilmeklerin yüzeyde ters bir şekilde görünmesini sağlayan, yani aslında düzün tersini örüyoruz şu anda. Bu şekilde düz olarak e, bir tane ilmeğin ön bacağından sağ şişimi geçirdikten sonra ipi dikkatlice doluyorum. İpin ayrılmamasına dikkat etmeniz gerekir. Çünkü ayrılırsa yine e, örgünüz güzel görünmeyecektir. Sonra dikkatlice çıkardıktan sonra e, ilmeği, içinden geçirdiğim ilmeği kaydırıyorum. O, o ilmeği örmüş oluyorum. Yine geçirdim. Doladım ipimi ve çıkardım. İlmek atlamamaya veya ipimin e, önde olmasına çok dikkat ediyorum. İpim arkada olursa ve bu şekilde örersem e, ilmek sayım artar ve örgüm yine düzgün olmaz. İpimi her zaman ters örerken önde bu şekilde çıkartıyorum.
Eğer ilmeği e, tam çekmeden diğerine geçmek için e, acele ederseniz aralarda boşluklar da oluşabilir. O yüzden bir ilmeğin içerisinden tam olarak e, geçirdiğiniz ipi çıkarmaya dikkat etmeniz gerekir. Eğer farklı e, örgülerde yapmak isterseniz işte düz örgüyle ters örgüyü birleştirip e, lastik örgü oluşturabilirsiniz veya pirinç örgü yapabilirsiniz e, üst üste karıştırarak. Farklı desenler için diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Ters örgü bu şekilde sonuna kadar devam ediyor. Şu an bu örgünün ön tarafı düz bir şekilde görünüyor olacak. Ve ters örgünün görüntüsü de bu şekilde. Eğer sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın, cevaplamaya çalışırız. Ee, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Keyifli örgüler diliyorum.